Kuran ailelerinin kıymetli evlatları sevgili Çağla ve Samet çift merasimlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Senden bile gizlerim. Bir dinlesen kalbimi, bir dinlesen ne olur. Sen seversen sevgili, geçenler unutulur, geçenler unutulur. Bir dinlesen kalbimi,
Alkışlar sevgili Çağla ve Samet için.
bir dinlesen ne olur. Acı hasret ve keder, ayrılığın arkası. Yine falda sen çıktın. Arıyorum cebimde masalın mutlu sonunu. Duyuyorum içimde.
Değerli konuklar, bizleri böylesi anlamlı ve özel bir günde bir araya getiren Eren ve Karakuran aileleri adına hepinize hoş geldiniz diyor, çiftimize sonsuz mutluluklar diliyorum. Müsaadelerinizle nikah akdini başlatmak için değerli nikah şahitlerini nikah masasına davet ediyorum. Gelin Hanım Sayın Çağla Elçin Eren, Damat Bey Sayın Abdülsamet Karakuran. Birbirinizle evlenme isteğinizi bizlere beyan ettiniz. Bizler de gerekli araştırmaları yaptık ve evlenmenizle ilgili herhangi bir yasal engelinizin bulunmadığını tespit ettik. Ancak evlenmek isteğinizi sayın şahitler, şahsım ve kıymetli konuklar huzurunda son kez sözlü olarak beyan etmenizi istiyorum. Sayın Çağla Elçin Eren, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Abdülsamet Karakuran Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Çok sağ olun. Sayın Abdülsamet KARAKURAN, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Çağla Elçin Eren hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Buyurun.
Evet.
Çok sağ olun. Sayın şahitler, çiftimizin bu güzel beyanlarını duydunuz. Sizler şahitlik ediyor musunuz efendim? Buyurun.
Evet. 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 Evet.
Evet. Evet ediyorum.
Evet. Evet.
Şahit oldum. Allah mesut ve bahtiyar eylesin inşallah.
Şahitlik ediyorum. Rabbim hayırlar ve güzellikler versin inşallah.
Şahitlik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şahitlik ediyorum. Rabbim iki cihan saadet nasip eylesin.
Hayırlı olsun, şahitlik ediyorum.
Hayırlı olsun, şahitlik ediyorum.
Evet, şahitlik ediyorum. Cenab-ı Hak ebediyen huzurlu bir yuva nasip etsin inşallah.
Şahidim, mutluluklar.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi sayın şahitler ve şahsım huzurunda bizlere olumlu şekilde beyan ettiniz. Ben de yasalar ve Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İsmail Hakkı Esen Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyor, mutluluklar diliyorum. Buyurun imzalarınızı atabilirsiniz. Atmış olduğunuz bu imzalarla ailevi birlikteliğiniz kurulmuştur. Birbirinize olan saygı ve sevginizin bir ömür boyu sürmesi temennisiyle aile cüzdanını sizlere takdim etmesi için değerli vekilim Sayın Ahmet Bokan Beyefendi'ye veriyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Gel beraber verelim.
<laughs>
Gelinimizin yanına geç. Evet, biraz çok duygulandım. Kusura bakmayın. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir yastıkta kocatsın diyorum. Mutluluklar diliyorum. Ve aile cüzdanımızı kızımıza veriyorum.
Sayın Başkan.
Allah hayırlı uğurlu etsin.